Herkese selam, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi yine Yalı Çapkını konuşacağız. Bu defa Seyran üzerine yoğunlaşacağız ve Seyran'ın hikayesini konuşacağız. Hayat hikayesini konuşacağız. En baştan en sona doğru, günümüze doğru ve en sonunda da finalinden bahsedeceğim. Ferit'le olan ilişkisi nasıl devam edecek? Finalinde bakalım neler olacak, bunlarla ilgili konuşacağız. Tabii ki de videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçiyorum. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanalımda sadece dizilerle ilgili videolar çekmiyorum. Çok farklı içeriklerim de var. Eğer severseniz, katılmak isterseniz bana abone olmanızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar artık direkt hikayeye giriyorum. Seyran'ın hayat hikayesi neymiş? Bunlardan bahsedelim. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Seyran ve Suna aslında Antep'in en güzel kızlarından ikisi. Gerçekten parmakla gösterilen iyi eğitim almışlar. Yani güzel olmalarının dışında hem de eğitimliler de. Kızlarımız eğitimli, güzel ama babalarından yana pek fazla şansları yok. Çünkü babaları onlara aslında zulüm ediyor diyebilirim. Yeri geliyor dövüyor, yeri geliyor sövüyor. Yani evlatları gibi değil de evin hizmetleri gibi davranıyor aslında. O yüzden Seyran'ın hayatının üç kişilik kendisi, Suna ve annesinden oluşan küçük hayatları var. Üçü de ailede gerçekten de e, hizmetçi görevi gören üç kişi, üç kadın. Babası ve halaları ise evin sahibi gibi davranırken hem anneleri hem de kardeşi, daha doğrusu ablası ve kendisi evin hizmetlisi gibi e, gösteriliyor arkadaşlar. Öyle bir yaşantısı var Seyran'ın. Ama bir gün ablası Suna'yı istemeye gelecekleri haberi yayılıyor ve bu istemeye gelen kişiler İstanbul'un en köklü ailelerinden bir tanesi. Yani aslında Antepliler de İstanbul'a taşınmışlar ve en köklü ailelerden bir tanesi. Tamamıyla tesadüfen Seyran ve Ferit çarşıda karşılaşıyorlar. Ferit her ne kadar itiraf edemese de aslında yavaş yavaş içten içe Seyran'dan etkilenmiştir. Seyran'ın o asi tavırlarından, ona karşı gelmesinden etkilenmiştir. Ve e, Suna'yı istemeye gittikleri zaman Suna'nın başına talihsiz bir olay geliyor. O sırada kahveleri götürürken ayağa takılıyor ve düşüyor. O kargaşadan da yararlanarak aslında Ferit ailesine Seyran'ı istemek istediğini söylüyor. Seyran'la evlenmek istediğini söylüyor. Ve Seyran ve Ferit evleniyor. Tabii Seyran Ferit'le evlenmeden önce sevgilisi Yusuf'a artık gel kaçalım, ben evlenmek istemiyorum gibi şeyler söylese de Yusuf bunu göze alamıyor. Yusuf da Seyran'ın uzun zamandır sevgilisi aslında, görüştüğü birisi. Gerçekten iyi anlaştığı birisi ama e, tabii ki de pek bir önemi yok aile için. Zaten aile de aslında bilmiyor sevgilisi olduğunu. E, Ferit'le evleniyorlar.
Ferit zaten görmüştük, çok çapkın, çok uçarı birisi yani. Ee, çok da böyle evlilik havasında veya evlenilecek bir erkek gibi değil aslında ilk başlarda özellikle. Zaten Ferit'in de görüştüğü Pelin adında uzun zamandır görüştüğü bir kız var. Ve e, evlendikleri gece Seyran ve Ferit evlendikleri zaman Ferit Seyran'a her şeyi söylüyor. Pelin benim kız arkadaşım. Biz seninle e, gerçek bir evlilik yapmıyoruz. Sadece ailelerimizin baskısıyla olmuş olan bir evlilik dese de zamanla tabii ki de bu evlilik gerçeğe doğru gidecek. Ama gerçeğe gitme kısmında biliyorsunuz ki araya farklı farklı engeller de girecek. Bunlardan bir tanesi Seyran'ın eski sevgilisi Yusuf. Şu aralar aslında e, Yusuf'la başı dertte Seyran'ın. Aslında biz Seyran'ın Antep'ten kurtulup İstanbul'a gittikten sonra Ferit'in ailesinin de onu okuması için, üniversite okuması için, kendisini geliştirmesi için destekleyeceğini görmüştük. Ama bir anda e, Yusuf problemi çıkınca Ferit de olayı farklı bir yöne çeviriyor ve bebek olayına bir anda, bir anda bebek doğurma olayına geliyor. Hiç gerçek bir evlilik yokken bile ortada. Bebek doğurma olayına geliyor olay. Ama dediğim gibi ilerleyen kısımlarında, ilerleyen bölümlerinde Ferit ve Seyran'ın evliliği gerçek olacak. Hikaye biliyorsunuz ki Gülseren Budayıcıoğlu'nun hiç yayınlanmamış bir kitabından uyarlanan bir hikaye. Ama e, bir önceki videomda bana şeyi çok sordunuz. Madem ki hikaye yayınlanmadı henüz, sen nereden finalini biliyorsun diye. O dönem aslında bir hafta sekiz gün önce kadar bir haber dolaşıyordu sürekli internette ve sadece bir kişinin, iki kişinin paylaştığı bir haber de değil, çokça sayfanın paylaştığı, çokça haber sayfalarının da paylaştığı bir şeydi bu. Finalin ifşa olduğuyla ilgili. Ve ben de bu haberi sizlerle paylaşmak istedim aslında. Ben böyle böyle gördüm. Bakın finali bu şekildeymiş diye sizlerle paylaşmak istedim. Ya, tabii ki de bu finali sadece ben görmedim. Bu haberi bir tek ben görmedim. Oyuncular da görmüştür. Emin olun ki yönetmeni de görmüştür. Set ekibi de görmüştür. Herkes görmüştür. Şu andaki finali bu şekilde, yani final olursa bu şekilde olur. Ama ilerleyen zamanlarda artık finale doğru yaklaştığımız zaman değiştirirler mi finalini, yoksa üstünden zaman geçtiği için unutulduğunu düşünerekten de aynı mı bırakırlar bilemiyorum. Ama ve Seyran'ın finalde çok mutlu bir hikayeyle biten bir aşkı olmayacak, bir hikayesi olmayacak. Her hikayede mutlu bitecek diye bir şey yok aslında. O yüzden e, şu andaki olası finalde Ferit ve Seyran'ın aşkı, evliliği bitecek arkadaşlar. Yani mutlu mesut bir evlilik sürmeyecek. Şimdi gelelim nasıl bir final olacağına. Dediğim gibi Ferit ve Seyran'ın evliliği yavaş yavaş gerçeğe doğru evrildikten sonra e, her şey ilk zamanlar çok normal gidecek. Seviyorlar birbirlerini, çok mutlular ama insan yedisinde neyse yetmişinde de odur dedikleri bir söz var ya, aynen o şekilde olacak.
Ferit Seyran'ı aldatıyor arkadaşlar ve aldattıktan sonra Seyran Ferit'i affetmiyor. Çünkü onların evlilikleri artık gerçekken ilk başlarda Pelin vardı biliyorsunuz ama aralarında bir şey olmadığı için Ferit'le Pelin'in sevgili olması Seyran'ı hiç etkilemiyordu. Ama evlilikleri gerçek olduktan sonra başka birisiyle bir ilişki yaşaması Seyran'ın kabul edemeyeceği bir durum haline geliyor ve Ferit'ten ayrılıyor. Ferit tabii ki de bunalıma giriyor. Çünkü ilk kez aşkı tadıyor. İlk kez bir kadın tarafından terk ediliyor. Yani onun terk etmediği, kadının terk ettiği bir ilişki içerisinde kendisini buluyor. Bunlardan dolayı da aslında birazcık gururuna mı yediremiyor desem, yoksa bu ilkleri yaşadığı için mi bu tarz duygular yaşıyor desem bilemiyorum ama Ferit gerçekten çok büyük bir bunalıma giriyor ve intihar evresine kadar bu durum ilerliyor. Sonunda Ferit ölüyor mu ölmüyor mu bununla ilgili bir şey yok. Ama en son dediğim gibi intihara kadar meyil ediyor diyebilirim. Yani Seyran ve Ferit'in mutlu mesut bir ilişkisi yok maalesef ki arkadaşlar. Seyran'ın hikayesi bu şekilde. Seyran çok fazla böyle mutluluklar yaşamış bir kız değil. Küçüklükten beri normal bir kız çocuğu gibi babasından sevgi göremez. Annesi tabii ki de babasına nazaran daha ilgili, daha şefkatli bir kadın. Ferit'in ailesi ise en baştan beri Seyran'a çok çok iyi davranıyor. Yani Ferit'in ailesiyle ilgili bir problemi olmuyor Seyran'ın annesi ve babasıyla, yani Ferit'in annesi ve babasıyla hiçbir problemi olmuyor. Onun da yüzü Ferit'ten yana gülmüyor aslında. Oğullarından yana pek mutlu, eşinden yana pek mutlu olamıyor. Ve Ferit'ten ayrılarak bu evlilik, sahte evlilik bitiyor arkadaşlar. Yani Ferit ve Seyran'ın mutlu bir evliliği olmuyor. Başka bir şey var mı anlatacağım? Ben buraya böyle küçük küçük not almıştım anlatacağım şeyleri ama sanırım yok. Seyran'ın hikayesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Aslında Seyran ve Ferit'in hikayesi de bu şekildeydi. Başka anlatacak bir şeyim kalmamış. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.